Adam kopuyor. ne? Adam kopuyor. Bak şimdi gel. Bana da lazım onda. Yaşamak isterdim. Gidiyor ya. Bence geri gelecek lafı var mısın? Allah Abi gınama değil de çocuk kirliğinde... Yani, vereceğin tek şey müdür var. Abi hatta. hayatını yaşıyor. Abi ses çok <laughs> güzel. Yorulmuyor, onu anlamıyorum ya. Yani, nasıl <laughs> e, de, baba, mesela, <laughs> Ne yiyeyim? neyim? bab ekmeğinde mi besleyin ha? Abi adamın yok, sesi yok. güzel bırakın harca... O çocuk <gülüyor> <gülüyor> Burada harcıyorlar çocuğu. Oğlum bu telefonu şarjı mı gitmiş? <laughs> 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 Bak. <gülüyor> <gülüyor> Her mahalleye bundan lazım. <laughs> sesini hangi parçaya geçti acaba? Baba nasıl? <gülüyor> <gülüyor> <laughs> <gülüyor> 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 gel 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 bu kanka gelen ama ne